Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeni yerimize gelmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, evimi buraya yapmayı düşünüyorum. Ama ondan önce hemen bir crafting'e girmeliyiz. Şu alet edevatlardan bir kürek yapacağım ki şuraları hemencecik düzeltmeliyiz. Demir falan, elmasım olsaydı bir tane bile direktmen yapardım. Keşke bu sandıklardan enişli şeyler çıksaydı ya. Ne güzel olurdu. Neyse. Şöyle şöyle düzleştireceğim alanı biraz. Ya da biraz toprak kasıp başka bir yere de yapabiliriz. Zaten sonra ev değiştiririz ya. Ya o yüzden çok problem yapmıyorum. Yani no problem. Çok problem yapmayacağım. Şeker lazım, yumurta lazım. Böylece bal kabağı turtası yapabilirim. Bal kabağı tohumları falan yapabiliyoruz. Zaten var bize. Bir tane sandık da. Bak. Aynen. O zaman çok karlı. Aşırı karlı da ben ne için yapıyorum ya? Ha, dur dur. Şuradan toprak. Okey, tamam. Şöyle şöyle. Tamam. Şey, düşün. Evet. Ay, kazmayla kırıyormuşum ya. Ben diyorum bu kadar yavaş niye kırılıyor? Koyacak yerim yok. Dur, ben bu odunları da yapamayacağım. Chest'i koy abi. Koy. Koy chest'i koy. Koy şunları koy, şunu koy. Valla her bir şeyi koyacağım artık, umurumda değil. Ne varsa. Ay, ha, kırıyorduk. Şunu koy, şunu koy. Tamam, şimdi şunları koyalım da. Allah ne verdiyse koyarım yani artık. Ha, tamam. Şimdi kaç stack çıkacak? 2 stack çıktı. Tamam. Çok büyük yapmayı zaten düşünmüyorum. Şuradan başlarız. Yerimizi yer toprak olur büyük ihtimal. Hoşlanmazsanız ama yorumlara yazarsınız. Ben de hemen değiştiririm. Ama çok büyük oldu.
Çok büyük olduğu için kürek lazım. Şu kürekle şuraları yapacağım. Şöyle. Ben o kadar büyük yapmayız da ben yine yaptım. Bunun üst katını da yapacağım. Neden üst katlı olacak? Üst katın Nether portalımızı yapmayı düşünüyorum. Da Nether portalı yapabilecek miyiz? Asıl büyük soru bu. Nether portalı yapamama ihtimalimiz de var. Çünkü ben o kadar iyi değilim yani. Minecraft'ta yeni başlayan bir insan olarak bunun 5. bölümünü çekiyorum yani. Bu bile benim için bir başarı. Ama boyutlar eşit olmadı. Neden? Bunun böyle olması gerekiyordu. Evet. Şimdi ben burayı düzeltmekle uğraşacağım. Mükemmel. Şöyle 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 alalım. Şimdi şunu kırabiliriz. Bam. İçine 1 milyon tane eşya çıktı biliyorum ama. Şu an en önemli olan şey şunları doğru düzgün bir koyabilmemiz. Tamam, sonunda. Bir yatağımızı şuraya koyalım. Bir şuraya mı açarız? Hani şuraya açarız. Tamam. Sonra crafting. Şunu koy, şunu koy. Tamam. Sandığı aç arkadaşlar. Şunları hepsini koy, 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 koy. Ha dur. Şunları bırak. Hatta şunu da koyalım. Hayır, hayır, bunları koyma. Şunu koy, şunu. Demirleri de koymayacağım. Bir yer yetmedi bile ya. Daha sandık yapacağız. Tamam. Bir tane daha yapacağım. Çok yapmayacağım. Hop. Relax. Bir tane daha yapalım. Hop hop hop. Dur, meşaleler de kalsın. Tamam. Şimdi fırınımıza bir şöyle koyalım demirleri. Bir yatabiliyor muyuz? Hayır. İnek. İnek git lan buradan. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.